Berat Albayrak Varlık Fonu'ndan istifa etti. Yerine o isim atandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa eden Berat Albayrak, Varlık Fonu'ndaki görevini ise sürdürüyordu. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak geçen günlerde yayınladığı bir tweetle görevinden istifa etmişti. Albayrak'ın bakanlık görevinden ayrılmasına rağmen Varlık Fonu yönetimindeki görevini sürdürdüğü öne sürülmüştü. Albayrak istifa ettiği günden bugüne kadar kamuoyu önüne çıkmamıştı. Berat Albayrak'ın Varlık Fonu'ndaki görevinden istifa edip etmeyeceği ise merak konusuydu. İstifa tartışmalarında son durum bu akşam saatlerinde anlaşıldı. Edinilen bilgilere göre Albayrak bugün Vahdettin Köşkü'nde saat 17'de yapılan Varlık Fonu Yönetim Kurulu toplantısına katılmadı. AK Parti Genel Merkezi kaynaklarından alınan bilgiye göre Berat Albayrak Varlık Fonu'ndaki görevinden de affını istedi. Albayrak'ın bu görevden de sağlık sorunları ve ailesine zaman ayırmak istemesi nedeniyle affını istediği öğrenildi. İletişim Başkanlığı görevden aflarını talep eden Berat Albayrak ve Arda Ermut'un Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu üyeliğinin sona erdiğini bildirdi. Albayrak'ın yerine Ahmet Burak Dağlıoğlu atandı. Peki Ahmet Burak Dağlıoğlu kimdir? Dağlıoğlu, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunudur. Geçmişte Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunları ve Mensupları Derneği Genel Sekreterliği de yapmış olan Dağlıoğlu, Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi mezunudur. Çift master sahibi olan Dağlıoğlu bir süre Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ajansı Başkan Yardımcısı olarak da görev yapmıştı.